Arkadaşlar merhaba, Bir Fırsat Bir İndirim kanalına hoş geldiniz. Bugün on üç yirmi altı Mayıs tarihleri arasında şok marketlerde bulabileceğiniz bayram çikolatası ve şekerlerine göz atacağız. İlk ürünümüzle hemen başlıyorum. Ülker Buklet Madlen Çikolata yirmi bir doksan beş. Yine Ülker Buklet Fındık Krema Dolgulu Çikolata on dört doksan beş. Nestle Madlen Çikolata on dokuz doksan beş. Ülker Select yirmi dört doksan beş. Şölen markasının Coco Dance bütün fındıklı karamelli sütlü çikolatası on beş doksan beş. Karmen Madlen Çikolata dokuz doksan beş. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata iki yüz on beş gram yirmi bir kırk beş. Yine Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata dört yüz gram yirmi bir doksan beş. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata dört yüz elli beş gram yirmi yedi kırk beş. Karmen bademli Hindistan cevizi topları yüz elli gram sekiz yetmiş beş. Karmen Keyif karışık mini çikolata on bir doksan beş. Karmen'den yine karışık draje sekiz doksan beş. Karmen badem şekeri altı yetmiş beş. Karmen çikolatalı çakıl taşı draje altı kırk beş. Şölen Octavia beş yüz gram yirmi bir doksan. Ülker Çokomel dört yüz yirmi gram on bir doksan beş. Ülker Senfoni fındık kremalı pirinç patlaklı çikolata on iki buçuk lira fiyatı. Saraydan Çikolatin üç yüz gram yedi kırk beş. Ülker Çikolatin sütlü çikolata dört yüz gram yirmi bir doksan beş. Ülker Hobi fındıklı bar iki yüz elli gram yedi lira. Elvan Fondante sütlü fondan beş yüz gram on üç doksan beş. Şölen Max Bar karışık mini çikolatalı bar dört yüz otuz gram on dört doksan beş. Ülker mini çoklu karma paket üç lira yetmiş beş kuruş. Ülker Metro mini çoklu paket üç yetmiş beş. Ülker'den yine poşet şeker sekiz lira kırk beş kuruş. Taşkale'den Antep fıstıklı bademli fındıklı lokum üç yüz elli gram sekiz doksan beş. Kent Assortment üç yüz yetmiş beş gram dokuz doksan beş fiyatı.
Taha'dan draje çeşitleri fındık, kahve çekirdeği, portakal, üzüm yüz elli gram altı lira yetmiş beş kuruş. Şahane karışık meyveli mini bonbon yedi yüz gram altı lira doksan beş kuruş. Şahane bonbon karışık meyveli ve sütlü beş yüz gram dört lira doksan beş kuruş. Torku Mevlana şekeri dört yüz elli gram beş lira yetmiş beş kuruş. Nave'den cevizli baklava dokuz yüz gram on sekiz doksan fiyatı. on üç yirmi altı Mayıs şok bayram alışverişi aktüellerinin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.